You. California dreaming about you.
Hadi kanka hadi. Hadi. Lan hayır öleceğim. Lan hayır. Ya.
Öldü mü?
Of ya.
Neyse kapatayım bilgisayarı.
Kapat. O neydi lan? Kanka.
Ben de...
Gördün mü?
Hayır. Ya gel uyu ya, gel hadi.
Neyse kılıçlarımızı chest'e bırakalım da yatalım.
Ha doğru ben.
Ha lan.
Orada bir şey var. Ne oluyor lan?
Gördün mü? He?
Gel gel gel, bir şey yok. Hayal görüyorsun. Gel otur. Ay yat.
Olabilir, yatalım. Günaydın kanka.
Günaydın.
Aç mısın? Gel.
Hatta değilim.
Ben de değilim.
Ya midem bulanıyor.
Gel biraz televizyona bakalım sonra. Kamera kayıtlarına bakarız.
Sen yemeğini ye, ben televizyonu açayım. Sen yemeğini ye, ben televizyonu açayım.
Ben aç değilim.
Tamam ben de açarım. Aa Songül çıkmış bir daha.
Evlenme programına katılıyor gene.
Yine şarkı.
<laughs> Ya gene mi bu şarkı ya? Unutulmamış haberlere konulmuş bir de. Allah. Kapa şimdi ya. Televizyon bozulacak. He? Gel kayıtlara bakalım bari. <laughs> Allah'ım ya.
Kanka bir dakika ben geleceğim şimdi.
Neyse ben televizyon çalıştırayım bari. Kasayı açayım işte.
Şöyle. Şöyle.
Dur bekle, ben bilgisayarı açayım, dur dur.
Açtım ben.
Bilgisayar.
Ayarladım, bekliyorum seni, başlatacağım. Otur.
Bir dakika.
Başlattım. O kim lan? Kanka.
Kanka.
Kılıçlarımızı mı aldı o bizim? Kanka.
Efendim.
Ben chest'imize bir bakacağım. Ne oluyor lan?
Bilgisayarı ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Kapat, fişi çek, fişi çek. Oh. Kanka. Kılıçlar yok. Gel kanka.
Bir dakika kanka.
Kanka. Ben kıyafetimi alacağım.
Abi. Çok korkuyorum.
Ben de 64 lira al. Bir de yanına ekmek al 2-3 tane. Ben acıktım biraz yiyeyim. Gel kanka, çarşıdaki amcalara biraz soralım. Biliyorlar mı? Hastalandım ya. Gel. Kapıyı kilitleyeyim. Kilitledim.
Korkuyorum.
Bakalım ortalığa. O neydi lan? Kanka tam zıpladım, bir şey vurdu bana.
Ne oldu lan? Gel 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 gel, tamam bir şey yok.
Acil kılıç al. Gene vurdu.
Amca bize bir tane elmas verir misin?
Amca elmas kılıç ne kadar?
15 lira.
Tamam abi.
Tamam amca, koydum buraya.
Koydum abi. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Sağ ol.
Kanka gel parka gidelim, bence biraz konuşalım. Bence kanka. Dediğim gibi. Bu da ne? Kanka.
Ölecek.
Öleceksiniz.
Ya bu çocukların bir şakasıdır ya.
Olabilir. Neyse gel konuşalım. Gene bir şey vurdu bana ama. Sen mi vuruyorsun ya?
Yanlışlıkla vurdum.
Hı. Kanka benden demesi bence. Biraz duralım, gene bir olay yaşarsak. Amcalara soralım. Bu arada kanka hiç dikkat ettin mi? Bu şehrin değil mi?
Kanka şey. Nereye?
He?
Nereye?
Kaç yıllık dediler şehire?
3 yıllık. Burada ne yazıyor lan? Öleceksiniz ha ha.
Siktir. Kanka şu eve bak ama. O yüzyıllığa benziyor. Gel bir dışarıdan göz atalım. Yemek yiyeyim de. Kılıç var. Tepesinde evin. Bence gitmeyelim kanka.
Ya bir şey yoktur. Tabela gibi bir şeydir o ya.
Olabilir.
Ya.
Eve girmeyelim ne olur ne olmaz. Gel dışarıdan bakalım.
Yerde kan izleri var lan.
Ne var?
Kan izleri.
Kan mı? Ha siktir kaç. Amcaların yanına kaç. Gene bir şey vuruyor.
Gel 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 amcalara soralım.
Amca burada hiç olay yaşandı mı?
Hayır oğlum.
Amca burada hiç olay yaşandı mı?
Evet yaşandı ama ben bilmiyorum. Yandakine sor.
Şu amcaya mı?
Evet.
Tamam abi. Amca burada hiç olay yaşandı mı?
Evet. Bazıları bilmiyor.
Anlatır mısın?
1990'lı yıllarda burada bir hayalet vardı. O hayalet
Ne oldu lan? Amca iyi misin? He uzanmışım pardon.
iyiyim ya, ben iyiyim.
Uzanmışım.
Uzanıyor. Ayaklarım çok ağrıyor ya bu arada.
Hı.
Şimdi 1990'lı yıllarda burada bir hayalet vardı şimdi. O hayalet hepimizi öldürmeye çalışırdı. Ben bu kadarını söyleyeyim. Devamını istiyorsan korkunç ruhlu eve git. Ondan sonra nereye gideceğini anlarsın. Bu arada orada güzel bir geçit var.
Hı.
Geçide geçmeden önce hikayeyi biraz anlaman lazım.
Tamam amca. Teşekkür ederim. Al bu da sende kalsın.
Teşekkürler.
Önemli değil. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kanka bence eve gidelim.
Hangi ev? O ev mi?
Evet.
Belki.
Hadi.
Bol şans. Bol şans çocuklar.
Var.
Görüşürüz abi.
Bol şans.
Eyvallah. Ev bayağı eskiye benziyor. Daha buraya yol açmamışlar.
Yerde kan izleri var.
Allah. Kanka kıyafetinle burnunu kapat.
Kapattım.
Şu chest'e bakalım. Not. Okuyorum. Kütüphaneden araştırma yapman gerek. Yapalım mı?
Aha şurada da bir ses var.
Balta var.
Gel kütüphaneye gidelim ondan. Ya da burada. Acaba onunla buraya mı sokacağız?
Kitap varmış burada. Gizli yol. Oha! Onurhan'ın Haktan'ın kılıcı. Galiba bunlar bizim için kanka. Giyiyorum ben hemen. Kim yaptıysa onların ellerine sağlık.
Aynen.
Neyse gel kütüphaneye gidelim.
Bir dakika.
Kanka yanında yemek var mı?
Var.
Teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok.
Yani. Adamın da evini yıktık ama affetsin bizi.
Aynen.
Ben ortaya bakıyorum, sen sağa bak.
Ben buraya bakabilirim. Ben birkaç ilerisine bakıyorum.
Buldum.
Ne buldun?
Sandık. İçinde hikaye yazıyor. Bakayım mı?
Gel buraya, burada okuyalım. İstersen ben okuyayım.
Ben okuyayım ya.
Bu kitap 1998 yılında yazıldı. Okuyorsan bence git. Çünkü bura lanetli. Hikayemi nasıl hemen oku o zaman. Hikayeyi okuyayım mı? 1998 yılında testereli bir adam varmış. O adam her gün mahalle mahalle, cadde cadde gezip insan öldürürmüş. Ölmezlerse onu hep takip ediyorlarmış. Akşamları korkutuyormuş ve bir gün adamın ruhu bir eve girmiş. O ev bu evmiş. Şu an ve bu evde. Gizli bir yer varmış.
Evde diye acaba?
Gizli bir yer varmış. O yeri bul ve lanet bitmiş.
Kanka. Evde diye acaba? Onlar
Dur kanka, devamını okuyayım. Hayır. Öldürüyor. Olamaz.
Öleceksiniz.
O neydi lan? Duydun mu? Kılıç. Kanka.
Öleceksiniz.
öyle.
Öleceksiniz diyor.
Öleceksiniz.
Ben koydum hikayeyi.
Nerede? Kaç.
Kaç. Yolu kapattı aşağılık herif.
Kaçamayacaksınız burada. Öleceksiniz.
Korkmaya başladım.
Aşağılık herif. Aç lan şu kapıyı.
Sen nasıl bana küfür edersin lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammeden ala ali seyyidina Muhammed.
Öleceksiniz.
Kanka.
Allah Allah. Canavar girdi kötü
Kırılmıyor. Burada kal kanka, hakkını helal et, camı kıracağım. Aa, kırdım. Aa, camları kırdım, gel. Camı kırdım. Öbür taraftayım.
Elif koruyor.
Kaç. Arkanda.
Amcaların yanına sığınalım.
Kaç. Arkamızdan geliyor.
Amca bizi korur musunuz?
Lan nereye gittiler lan bunlar?
Amca yardım et. Amca yardım eder misin bize?
Ne oldu evladım?
Ya neyse, yok bir şey. Görüşürüz amca. Gel kanka.
Kanka öbür amcaya gel. Kılıç! Gel öbür amcaya gidelim, bildiğimiz amcaya. Amca bize yardım eder misin ne olur?
Ne oldu yine ya? Peşinize mi de aldınız bu ruhu?
Abi o bize musallat oldu.
Artık onunla savaşmanız lazım.
Nasıl? Ölümsüz ama.
Onun zayıf noktası var. Onu ikiye tek çağırın. Kendi öldüreceği sanar. Ama biri kolundan, bacaklarından tutup öldürebilir. Onun en sağlam noktası, yani en sağlam olmayan noktası kalbidir. Kalbine bıçak saplayın. Anında ölür.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Görüşürüz. Gel kanka.
Benim için her zamanki
Abi senin hakkın abi.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Kendinize dikkat edin, ölmeyin. Dediklerimi yapın, kalbine geçirin.
Abi.
Tamam abi. Neyse kanka gel eve konuşalım. Gel kanka. Bu aşağılık insan mı hayvan mı her neyse. Orada. Yay vardı elinde. Onu öldürmemiz lazım kanka. Evine gitmiş olabilir şu an.
Gel var. Gel var burada. Kılıç var.
Neyse sabah ben
Neredesin aşağılık herif?
yukarı gel. Yukarı gel Onurhan. Orada. Kanka. Bence yatalım. Sabah da onun evine gidelim. Tamam mı?
Aynen. Tamam.
Günaydın kanka.
Şimdi söyledim.
Gel yemek yiyelim.
Benim karnım aç değil. Ben elimi sürekli aşağılığı öldürdüm.
Elimi yüzümü yıkayayım da aç mı?
Evet değilim.
Bana da elimi yıka. Elini yüzünü. Gel o aşağılık herifi öldürelim. Lan. Bu ben değil miyim?
Kanka. Iy.
Kanka uçsana sen.
Oha. Öldüreceğim seni.
Gel.
Çık lan ortalığa.
Çok mu istiyorsun?
İstiyorum lan, çık.
Çok mu?
Evet çok.
Kalmak istiyor musun?
Öldüreceğim seni lan, çık ortalığa aşağılık.
Kardeşim lan.
Çok.
Kardeşim ölürsen
Kardeşim ölme, seni kaybetmek istemiyorum.
onu öldür. Ölürsen tek isteğim onu öldür.
Tamam ama öldürmeyeceğim. Ölmene izin vermeyeceğim.
Senin için feda etsem canımı bakalım öldüreceğim.
Hayır. Bu hayır.
Gel aşağı herif.
Hayır. Hayır. Gel buraya.
Hayır, hayır, hayır.
Gel.
Buraya tuttu beni. Hayır.
Gel buraya.
Aa, kan kaybı. Aa.
Hayır kaçma. Aşağılık geber.
Hayır.
Geber. Yes. Öldürdüm. Ah, Onur da öldü. Hayır. Kankacığım. Senin istediğin acıyı aldım en azından. Mezarlığını kendi ellerimle yapacağım. Canım kankam. Senin unutmayacağım. Abi şu çiçek ne kadardı? 4 tane aldım.
Tanesi 5 lira.
Ne kadar?
Bir tanesi 5 lira.
Al abi, üstü kalsın. Seni unutmayacağım kanka. Kendimi öldürmek istiyorum. Kankam olmazsa ben de yaşayamam.